Gece saat üçte Elif odasında tek başına oturuyordu. Dışarıda rüzgar uğuldayarak kapının sesi her an hissediliyordu. Aniden odanın karanlığında bir ses yankılandı. Elif! Korkuyla etrafına baktı. Ebeveynleri evde yoktu. Bu sesi nasıl duyabilirdi? Ses yeniden tekrarladı. Elif! Kalbi hızlı atmaya başladı. Ses kendisine tanıdık geldi. Hemen aklına küçükken annesinin onu çağırdığı zamanlar geldi. Ancak annesi çoktan ölmüştü. Ter içinde kalmıştı. Bu bir şaka olmalı diye düşündü. Ses tekrar yükseldi. Elif, gel buraya. Elif, bu çağrının içindeki tuhaf bir çekimi hissediyordu ama bir yandan da korku sarhoşuydu. Yavaşça kapıya yöneldi. Kapıyı açtığında karşısında kimse yoktu. Derin bir nefes aldı. Belki de sadece hayal gücünün bir oyunu diye düşündü. Ama o an ses bir daha yankılandı, bu sefer daha yakın bir yerden. Elif, ben buradayım. Arkasında bir gölge belirdi. Elif dönüp baktığında gözleriyle kendisini izleyen, tıpkı kendisi gibi bir yüzle karşılaştı. Gözleri donuk, gülümsemesi korkutucuydu. O an anladı, yalnız değildi. Gölge yavaşça ona doğru yaklaştı ve Elif içindeki korkunun gerçek olduğunu anladı. Kendi yansıması onu sonsuza dek karanlığa çekmek için gelmişti. Daha fazlası için beğen, abone ol ve takip et. Rastaban Medya.